Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün RM Kim Namjoon'un doğum günü. 28'den gün aldı galiba. Şu abi gün alma muhabbetine falan böyle tam hakim değilim. Yemin ediyorum var ya, kendim o konuda böyle çok cahil hissediyorum ya. 28'den gün aldı galiba ama öyle diyeyim ben size. Kendisi bilmeyenleriniz varsa çoğunuz biliyorsunuz da ben yine söyleyeyim. Rap Monster diye adı eskiden geçiyordu ve hani BTS'in lideri abi, öyle diyeyim. Kendisinin bugün doğum günüydü. Bakalım onun adına bir şeyler izlemek istedim. Yani TikTok demeyeyim de pardon. Hani Instagram'da falan biraz dolaştım, bakın edindim. Çok fazla şeyler paylaşılıyordu. Ben zaten dün de izlemeyi düşünüyordum ama benim şöyle bir şey var. Ya 6'da 6.30'da kalkıp hani öğlene kadar çalışıp yani öğlenden sonra aslında biraz dinlenip ondan sonra tekrar şey yapıyorum. Ama öğlende genellikle geldikten sonra dinleniyorum. Öyle diyeyim. Sonra akşama kadar çalışıyorum. Öğlen yani normal öğlenliğim falan çok fazla şey yapabiliyordum yazın ama biraz daha böyle hani ya mevsim falan değişik oldu. Bende biraz hastalık var zaten. Önceden beni takip ediyorsunuz biliyorsunuzdur. Neyse abi boş konuşmayalım. Dediğim gibi tekrar doğum günü kutlu olsun. Onun adına bir şeyler izlemek istedim. Geçelim. Let's go. <laughs> Ama çok tatlış ya. Neyse, bir lider olup bu kadar nasıl tatlı olabiliyorsun kanka? Şu gülüş çok güzel yani. Gururlu abi gibi bakmıyor mu, yemin ediyorum. <laughs> Bu arada çoğu ortama girdiğinizde mesela böyle bazen lideri hissedemiyorsunuz, tamam mı? O yaşanıyor ama RM öyle değil abi. RM'ı mesela herkes hissedebiliyor. Yani böyle lider direkt bu kesinlikle bu diyebiliyorsunuz, anlatabiliyor muyum? Cheers man! Oh my god! Nice. Ama o Black Swan zamanı nasıl lan RM var ya, üh üh yani. O erası manyaktı yani. <laughs> Oğlum bayağı iyiymiş lan burada gözüküyor, çüş. Şaka mı bu? Saçlarını falan arkaya atınca manyak duruyorlar oğlum. Niye yapmıyorlar ki? Mesela Permission Dance'da bayağı kötüydü abi saçları. Fosforlu sarıydı bildiğin yani. Hiç beğenmemiştim o saç türünü. <laughs> Reis öldürdü. Yüzü ifadeleri bayağı bir geliştirdi, fark ettiniz mi RM? Fuuu.
My name is Kim Nam-joon.
Aman.
Reis dur, sakin ol ya. Ne yapıyorsun? Aman. <laughs> Aram var kafayı. Aramın bu arada makyajı da çok güzel ha. Çekici yani. Ha burası çok iyiydi ya. Allah'ım. Vivi'nin buradaki arası çok komikti ya. Aman aç yol aç. <laughs> Saçlara bak ya. Dedim işte bu, anlatabiliyor muyum? Fazla iyi değil mi kanka? Çok fazla bir renklerin rengini falan açmadığı sürece aram çok iyi duruyor bence. Çok fazla bazen açıyorlar abi. Gerek yok o kadar. Ay bu şarkı çok iyi. Baksana çok tatlı gülmüyor ama gözleri kayboldu, kıyamam. Aman. BTS üyelerinin şeyleri çok güzel değil mi ya, mikrofonları? Hey, şuna bak. Çok güzel gülmüyor mu ya? Şuna bak. Hı. Bu gözlüklü de bayağı iyiymiş ya. Tam böyle hizmet sunan bir gülüş yok mu bu arada ya? Hani insan böyle ister istemez mesela hani antileri falan bile olsa bence bu gülüşe çok fazla böyle olumlu ve pozitif bakıyorlardır yani. İnsan hoşuna gidiyordur ya. Montaj gibi gözükmüyor mu lan bu arada? Yok gözükmüyormuş. <laughs> Reis. Hak ediyorsunuz reis. Oğlum nasıl dolaşıyorlar lan böyle dışarıda? Çok zor değil mi? Acaba şey yapıyorlar bunları, maske falan takıyorlardır. Kanka şuradaki fotoğraf çekileyim falan <laughs> oluyordur yani. <laughs> Kıyafete bak. Ama boss, ama boss. Together. <laughs> Dans ederken birkaç tane sahnesi aklıma geldi ya. <laughs> Yakından takip eden varsa harbiden bilir. <laughs> Lan Aram. Namjoon. <laughs> Güzel ritim ha. Aman gözlüklere bak. Tam burada Hollywood yıldızı gibi durmuyor mu bu arada?
<laughs> Sakla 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 kimse görmesin. Reis suratıma geldi lan. <laughs> Gözlük nerede? <laughs> Abi BTS'in şu var ya, kameralara tekme atması yok mu? Mükemmel değil mi ya? Aga be. <laughs> Aha. O ne oğlum? Mahvettin lan çocuğu. Ay bu çok kötü ama ya. Bazen bir çaresiz kalıyorsun ya. Aramda her şeyi kırıyormuş bu arada. <laughs> Her şey <laughs> Şaka. Orası da kanka düşecekmiş gibi duruyormuş yani. <laughs> Buraya bile bu şaka büyük. <laughs> Ha, buradaki mavi güzel durmuş ama. <laughs> Reis bu ne ya? <laughs> Bu ne lan? <laughs> Dedim de işte bu olayda bak. Bu erası çok iyi. Daldım <laughs> daldım gittim, içim geçti. Bak bu erası manyak değil mi abi? Süper bence. Çok cool ya. Yemin ederim aile babası gibi durmuyor mu? Reis ne yapıyorsun lan? Reis bizim aram coştu. Baya baya antrenman yapıyorlar ha. Wow, kim yaptıysa güzel yapmış ha. Ne oluyor lan? <laughs> Çok tatlı. Ya. Ah, adamlar kim yaptıysa var, yemin ederim aram beyaz olursun yani bunu bu videodan sonra bu arada. Ne aklıma da neredeyse bu şarkı geldi dedim ha, kesin burada bu şarkı çalar falan diye düşündüm ha. Tutturdum yemin ediyorum. Aram şortla beraber çok rahat etti şu an herhalde.
Ay. Ya kıyamam ya. Çok hoşuma gitti abi durum bu arada. Tekrar görünce. Aman arama bak. Reis öyle bir girdi ki. <laughs> Ya. Hı? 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 Aman dil gösterdi reis. Dili saldırısı uyguladı.
Lily was a little girl, afraid of the big white world.
<laughs> Ne kadar çok benziyor yalnız arama diyeceğim de arama kendisi zaten kendi cümleye bak.
Castle walls.
Niye böyle mod düştü oğlum bir anda şarkıda? Ben üzüldüm yemin ediyorum ha. Takım bayağı iyi olmuyor mu yalnız arama? Hı. <laughs> Piri piri. <laughs> Deli.
I hate all men, but when he loves.
안녕하세요. 로라 비카입니다. BBC 기자입니다. Sorry, my Korean is very bad.
Okay, first of all, I love your Korean pronunciation, so please don't say that you're bad. And
입니다. BBC 기자입니다. Sorry, my Korean is very bad.
Okay, first of all, I love your Korean pronunciation, so please don't say that you're bad.
Wow, bilmiyordum bunu. Etkilendim bayağı.
And
Wow, etkilendim ha. Reis gönlümüzü çaldım be.
Yaşat, hisset. Anlıyorum kardeşim, anlıyorum. <laughs> Aa, aram aram aram. Yaşlandın oğlum, epeysin yaşa gidiyor vallahi. Kendi yaşımda gidiyor gerçi. <laughs> Neyse abi, videonun sonuna gelelim. Aram'ı tekrardan buradan doğum günü kutluyoruz ki izlemez ama <laughs> olsun yani, biz yine söyleyelim. Doğum günü kutlu olsun Namjoon sama. <laughs> Kendinize bakın, görüşmek üzere. Bay bay.